Emine Eroğlu'nun kaleme aldığı "Zulme verilecek cevabın yoksa sen de yoksun" başlıklı yazısını sunuyoruz. Her şeyin kendi sınırlarını aşıp taştığı, acının yüreği, anlamın kelimeleri yırtıp geçtiği ifritten bir zaman yaşıyoruz nicedir. Kimsenin köşesine çekilip dilsizleşmeye hakkı yok. Anlamakla ve anlatmakla yükümlüyüz. Büyük bir tarihi küçük insan öyküleriyle okuyup yazıyoruz. Varlıkla yokluk, ümitle tahammül, öfkeyle merhamet, bugünle yarın arasında gidip geliyoruz. Olamazsak aklen ve kalben, fıtraten ve vicdanen öleceğimizi biliyoruz. Biliyoruz yaşatamazsak yaşayamayacağımızı, görmezsek körleşeceğimizi, işitmezsek sağırlaşacağımızı ve akletmezsek geri dönülmez bir şekilde ahmaklaşacağımızı. Kimse masum değil, kimse mazur değil. Sınanmışlığın şiddetinde değillenen kelimeler. Fakat hakikati biliyor olsak da ne yazık ki onun bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun diyerek selam gönderdiklerimizin kalp aynalarına nasıl aksettiğini bilmiyoruz. Bir aksinin olup olmadığını da. Soframıza oturup sohbetimizde bulunanların hangi utanç perdesinin ardında saklandıklarını bilmiyoruz mesela. Tercihlerinin sonuçlarıyla yüzleşip yüzleşmediklerini de. Günler aylara, aylar yıllara evriliyor da konuşmasını beklediklerimiz hala sessizliğini koruyor. En çok da umduğuna küsüyor gönül. Elbet bir gün buluşacağız diyene bu böyle yarım kalmasın için ne yaptın diye haykırmak istiyor. Yerli cümleler yersizleşiyor. Hislere tercüman olan kelimeler bir sınanmışlığın şiddetinde değilleniyor. Verilen sözler iradi bir unutulmuşluğa terk ediliyor. Duygular ekşimeye başlayınca yol bulup arşa yükseliyor sitemler. Yaşanmışlıklar, paylaşılmışlıklar heder edilirken haklar ve hukuklar da bile isteye ehil olmayan ellere emanet ediliyor. Peşinden gidilmiyor, arkası aranmıyor. Akrabalık bağları bile gevşeyip çözülüyor. Ana babalar evlatlarına yabancılaşıyor. Söylemenin tesiri olmasa da söylemek istiyor insan. Bu sağırlığa sadece gönül değil, vicdan da razı olmuyor. Sorulmayınca iltihap topluyor yaralar. Sesi duyulmayınca derinleşiyor mazlumun yalnızlığı. Bildiği halde bilmezlenenler, tanıdığı halde görmezlenenler, nice acı kahvelerin hatrını feda edenler zorlaştırıyor insan olmayı. İlişkilerin de paranteze alınıp bekletilebileceğini sanıyor bazıları. Hislerin dondurulabileceğini, sevginin mazeretle sıvanabileceğini, nerede kalmıştık diyerek yola devam edilebileceğini. Kendinden uzak düşmüşlüğün mesafesi.
Dostların attığı güllerle inciniyor Hallacı Mansurlar. Gözler şehrin en uzak ucundan koşarak gelen Habibi Neccarları arıyor. Ne o, siz bir insan Rabbim Allah'tır dedi diye kalkıp onu öldürecek misiniz diye sorma cesareti gösteren mümini Ali Firavunları, Ebu Bekirleri duymak istiyor kulaklar. Vicdanlar bedel ödemekten korkmadan hakikati haykıran Emile Zolalar bekliyor. Ve Hazreti Mevlana'nın dilince dinlemekle başlıyor insan olmak. Zira ancak insanın hikayesine açılmak sana kendinden uzak düşmüşlüğün mesafesini ölçtürüyor. Dile kulaktan başka müşteri yok diyor Hazret. Dinlemezsen anlayamaz, kendi kalbine yol bulamazsın. Ancak dinlersen bir hikayenin hem şahidi hem anlatıcısı olabilirsin. Ruhun tarihi senin tarihin. Muktedirleri ilgilendirmez. Sen neden muktedirlerin tarihinin peşindesin? Zulme karşı özgürlüğünü yalnızca ezilmişlerin sesine kulak vererek kazanabilirsin. Hatırla ki hiçbirimizin sırrı feryadımızdan uzak değil. Kendine yazık etme de aç kulaklarını. Duydukça değil, sustukça ölüyorsun. Dinle. Ney gibi inleyen gönüllerden hikayeti de dinle, şikayeti de. Madem ki insansın, işitmenin mesuliyetinden azade değilsin. Duydukça değil, sustukça ölüyorsun. Hapisteki binlerce insanın hikayesini dinle. Onların ailelerinin, çocuklarının hikayesini. KHK ile işinden atılanların, bir şaki gibi ihbar edilenlerin, tüm kapılar yüzlerine kapatılanların, çoluk çocuk fişlenenlerin, rızıkları kesilenlerin, tek çaresi kaçmak olanların, bir belirsizliğe yelken açanların, tuzağa düşürülenlerin, iftiracı olmaya zorlananların, işkence görenlerin, ölüme terk edilenlerin, katledilenlerin. 3 aylık bebeğini kucağından Meriç'in sularına düşüren annenin öyküsünde duy, evrenin tüm annelerinin acısını. İnsan kaçakçılarına para yetiştiremediği için çocuklarından birini yanına alıp diğerini geride bırakan babanın yüreğinde topla tüm hüzünleri. Hapisteki anne babasına bayram ziyaretine giden çocukların peşine takıl da gör gözsüzlerden gizlenenleri. Altında kalır, ezilirim diye korkma. Mazlumun sesine kulak vermediğin için zalimin şamatasında boğuluyorsun. Güce tapıcıların gulgulesi tüm sesleri boğsa da kalp kulağı kelimeleri ateşinden tanır.
Kimin sesinde ızdırabın ateşi yoksa ondan yüz çevir. Kapalı kapılar ardında kurduğun cümleler seni kekemelikten kurtarmıyor. Ayarlı vicdanlar gibi bazılarının acılarına ses verip bazılarının acılarına kulak tıkamakta. Günahın içinden yol bulmuş küfre gider gibi gidiyorsun bahanelerin içinden zulme. Sustukça ve mazeret ürettikçe zalimin rengine boyanıyor, gün geçtikçe ona daha çok benziyorsun. Geçen yılın kelimeleri geçen yılın diline aittir der Eliot. Yeni yılın kelimeleri yeni bir ses bekler daima. O sesi bul, düne ait kelimeleri dünde bırak. Cesur ol ve bugün bize dünü unutturacak şeyler söyle. Zulme verilecek cevabın yoksa sen de yoksun. Var olmayı seç diyor Emine Eroğlu TR724 sitesindeki köşesinde.